Yardım organizasyonu için biz bayan esnaflar olarak da pazarcı esnafı olarak az da olsa katkıda bulunmak istedik. Arkadaşlarla beraber elimizden geldiği kadar yorgan, battaniye, mont, e, sıfır hiç kullanılmamış polarlar, taytlar, eşofmanlar, aynı zamanda bayan arkadaşımızın ördüğü e, bebekler için, çocuklar için yün, e, hırkalar, yelekler ve patikler var. İlk etapta bunları şimdilik göndermek istiyoruz. Akabinde inşallah çok daha iyi şartlarda, çok daha iyilerini de göndermek istiyoruz. Ben İstanbulluyum normalde ve doksan dokuz depremini yaşadığım için ilk gördüğümde çok üzüldüm. Çok büyük ve çok şiddetli bir depremdi ve ilk etapta insanların bir anla dışarı çıktığı için kıyafet ve günümüz kış, kar yağışı var, tipi var. Bir an evvel yardım ulaştırma isteği uyandı kendimde. İlk etapta evimde topladım. Hiçbirimizin çok fazlasına ihtiyacı yok bence. Herkes kendisine birer tane şey ayırıp diğer kalanları yardım sahiplerine gönderebilirler. Şu an çünkü hepsi sokaklarda, zarar görmüş evler var. İçeri girmek zorunda kalıyorlar. Belki bizim verdiğimiz bir tane şeyle bir çocuk ısınırsa, bir çocuğun başına şapka geçerse ben de mutlu olacağım.
Şanlıurfalıyım. yedi yıldır burada ikamet ediyorum. İki gün öncesine kadar da memleketteydim, taziyemiz vardı. Geldim sabah e, şey, televizyonda bir aniden oğlum dedi deprem olmuş. Aradım yakınları falan ulaşmaya çalıştım. Ulaşamadıklarıma çok kötü, çok kötü bir duygu. Allah kimseye yaşatmasın. Biraz önce de bir arkadaşım video atmış. Daha önce oturduğum semtte yan bina yerle bir olmuş. O çok kötü bir duygudu yani bir anda Allah yaşatmasın kimseye. Ya oğlum deyince deprem bir açtım yerle bir olmuş. Normalde Urfa'da pek deprem olan bir bölge değil yani. Kar yağışı bile olan bir deprem değil ama görünce şok, şok oldum. Ne yap, yarım saat boyunca evde kilitlendim, sonra dışarı çıktım bir hava almaya çalıştım. Kendime gelemedim. Halen bile bir şey, tedirginlik bende var. Sanki birine bir şey oldu da ulaşamayacakmışım gibi. Birer parça ürün falan toplamaya başladık. İnşallah diğer arkadaşlarımız da destek vermeye çalışıyor. Çünkü daha o şoku atlatamadık ne yapıp ne göndereceğimizi. O yüzden inşallah herkes katkıda bulunacak Allah'ın izniyle. Ben bu binanın karşısında sekiz sene boyunca oturdum. Tam karşısındaydım normalde zaten. Evet. Rabbim yardımcılar olsun, altta kalanlara çok.
Biz bugün arkadaşlarla yaptığımız yardımda yeni olan ve hiç incitmeden yardım edebileceğimiz şeyleri seçmeye çalıştık. Polar, içlik, tayt, eşofman, bebekler için şapka, hırka, yelek, e, ayrıca da evlerimizden yorgan, battaniye temin ettik. Bunların hepsini inşallah kendilerine ulaştıracağız.